Herkese merhaba, herkese selamlar. Kahraman İlker YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Merakla beklenen af yasası yeniden gündemde. Binlerce mahkum, milyonlarca aile diken üstünde. Gözler 31 Temmuz'da mecliste alınacak kararlarda. Peki bu yeni düzenleme kimleri kapsayacak? Ağır cezalılar, infaz indirimi bekleyenler, denetimli serbestlik süresi dolanlar, yeni yasa neler getiriyor, neler götürüyor? Cezaevleri gerçekten boşalacak mı? Yoksa sadece beklenti mi yaratıyorlar? Adalet Bakanı ne diyor? Meclis kulislerinde hangi formüller konuşuluyor? Bu videoda 31 Temmuz sonrası beklentileri, af ve infaz indirimi detaylarını ve en önemlisi mahkum ve yakınlarının umutlarını konuşuyor olacağız. Gerçekler açık açık burada. Hemen videoya geçelim. Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlerle Türkiye gündeminde çokça konuşulan, milyonlarca insanın umutla beklediği bu konuyu masaya yatırıyoruz. 31 Temmuz yasası sonrası af ve infaz düzenlemeleriyle ilgili pek çok konuyu bu videomuzda konuşacağız. Sadece bir haber videosu olmakla değil, aynı zamanda içerideki mahkumların, dışarıdaki ailelerin ve adalet bekleyen binlerce kişinin sesi olmaya çalışıyoruz. Yani biz sessizliğin çığlık sesleri olaraktan sizlere destek vermeye ve af konusunu her zaman gündemde tutmaya çalışıyoruz. Lütfen bu videoyu beğenip, yorum yapıp ve herkese gönderirseniz daha fazla kişilere sesimizi duyururuz. Af ve ceza indirimi neden gündemde? Türkiye'de cezaevleri uzun yıllardır ciddi bir doluluk sorunu ile karşı karşıya. Adalet Bakanlığı'nın verilerine göre arkadaşlar, ülke genelindeki cezaevlerinde kapasite çoktan aşılmış durumda ve 3 kişilik koğuşta 6 kişi kalıyor. Yani kalması gerekenin 2 katı arkadaşlar. Bu veriler Adalet Bakanlığı'nın vermiş olduğu veriler ve bu da insan haklarına ve onuruna aykırı bir durum. Pandemi döneminde başlayan infaz düzenlemeleri şimdi yeni bir boyuta taşınıyor. Özellikle biliyorsunuz 31 Temmuz yasasının haksızlıkları gündemdeydi. Bugün bu akşam bunu canlı yayında tek tek değineceğiz. İnfaz sürelerinin yeniden düzenlenmesi, denetimli serbestliğin genişletilmesi ve hatta şartlı salıverme imkanları gibi önemli pek çok konular bu videonun içerisinde yer alıyor ve bunlar da konuşulması gereken konular. Peki bu yasa ne getirebilir?
Şu ana da gelen sinyaller şöyle. Bazı suç türlerinden infaz indirimi gündemde. Bazı suçlara göre indirimler verilecek. Denetimli serbestlik süreleri uzatılacak. 3 yılın altındaki cezalar için ev hapsi ya da elektronik kelepçesi uygulaması yeniden devreye girebilir. Biliyorsunuz bu yasa yakın zamanda buna benzer bir yasa geçti ama daha şimdilik çok şükür tahliye olanı da görmedik. Ağır suçlar hariç birçok mahkum için erken tahliye olma imkanı konuşuluyor. Peki bu noktada en çok sorulan soru şu. Kimler faydalanacak, kimler kapsam dışında kalacak? Kapsamlı bir af mı geliyor? Af teknik olarak anayasa gereği mecliste 3'te 2'nin çoğunluğunun olması gerekiyor arkadaşlar. Bir genel af verilebilmesi için. Ancak af değil infaz indirim ya da şartlı salıverme gibi düzenlemeler için bu oran gerekmiyor. Yani meclisin 3'te 2'sini gerekmiyor arkadaşlar. Zaten hükümetin planı da bu yönde şekilleniyor. Meclis kulislerinden gelen bilgiler özellikle adli suçlar için esneklik ancak terör ve cinsel suçlar için ciddi kısıtlamalar olacağını gösteriyor. Yani kademeli, dengeli ve kamu vicdanı gözeten bir düzenleme üzerinde duruluyor. Tabi bu da ne zamana gelir? Yani baktığımız zaman en erken Eylül, Ekim ayı gibi görünüyor. Şu an için umutlar mecliste ama fakat bu mecliste pek bir şey konunun detaylı olarak çıkacağını zannetmiyorum. İnşallah da bundan yani yanılırım da inşallah bir şeyler çıkar. Şimdi adalet herkes için olmalı. Bir hata yaptık, bedelini fazlasıyla ödedik. İkinci bir şans istiyoruz diyor mahkum ve yakınları. Fakat toplumun diğer kısmı da suç cezasız kalmamalı diyor ama baktığımız zaman kamuoyunda böyle bir tepkiyle denk gelmiş değiliz arkadaşlar. Bunun için bunu daha detaylı olarak ele almak gerekiyor. Peki bu yapılacak infaz düzenlemelere göre hukukçu uzmanlar ne diyor? Türkiye'nin yeni bir infaz reformuna kesinlikle ihtiyacı var ve buna tüm hukukçular ve okumuş okumamış kim varsa hemfikir arkadaşlar. Yeni bir infaz reformunun olması gerekiyor. Ancak bu reform sadece ceza indirimleri değil, yargıların hızlandırılması, adil yargılanmaların özellikle olması, kişiye göre değil, herkese eşit olması, cezaevlerinde rehabilitasyon merkezlerin dönüşmesi ve buna da giren kişilerin de eğitim alaraktan çıkması gerekiyor. Şimdi 31 Temmuz ne anlama geliyor diye pek çok kişi soruyor. Bunu bir torba yasa ile yani bir infaz düzenlemesiyle geçirilmesi planlanıyor. Amaç burada önümüzdeki sayılı günler var biliyorsunuz. Bu kısa süre içerisinde bir düzenleme yapılaraktan binlerce insanı hayal kırıklığına uğratmışlardı. 10. yargı paketi biliyorsunuz. Bunun bir düzenleme olup olmadığı şu an için meclis hala konuşuluyor ama bana kalırsa pek olumlu görmüyor gibiyim. Peki son söz umut mu hayal mi?
Bu video bir umut videosu arkadaşlar olaraktan görebilirsiniz. Ama biz hayal satmıyoruz. Gerçekleri burada her zaman konuşuyoruz ve her zaman ne olması gerektiğinden yana hemfikir olmaya çalışıyoruz ve düşüncelerimizi saptırmadan, herhangi bir siyasi yerlere çekmeden anlatmaya çalışıyoruz. Af ya da infaz indirimi konusu artık sadece bir beklenti değil, somut gelişmelere çok yakın arkadaşlar. Yani umudunuzu, hayalinizi yitirmeyin. Bunu her zaman söylüyoruz. Adaletin yerini bulması, hatasını kabul eden insanların topluma kazandırılması, mahkum yakınlarına yeniden umutla bakabilmesi için bu süreci birlikte takip edeceğiz. Dediğim gibi sessizliğin çığlık sesleri olmaya çalışacağız. Siz de sesimizi lütfen duyurmak istiyorsanız videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlara düşüncelerinizi hiç çekinmeden yazın arkadaşlar. Bu sadece bir video değil, bu bir mücadeledir. Siz de bizim mücadelemize lütfen destek veriniz. Ayrıca katıl butonunda arkadaşlar dahil olursanız sevinirim. Yine Instagram hesabımız var. Oradan bizlere videonun başında zaten yazmışım. Ekleyebilirsiniz. Açıklama bölümünde dahil. Ve TikTok'tan da arkadaşlar biliyorsunuz sosyal medyanın çoğu TikTok'ta. Oradan da sesimizi duyuracağız. Lütfen TikTok hesabımız Kahraman İlker YT, Kahraman Official. Girişte bunu da yazdım. Oradan da bizi takip edip destek verirseniz siz de bizim bu video değil, bu bir mücadele sloganımıza çıkıyoruz. Siz de bizlere destek verirseniz gerçekten çok seviniriz. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin diyoruz. Tekrardan yeni bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve şunu da diyelim kapatmadan önce, bugün akşam pek çok konuyu canlı yayında sizlerin eşliğinde anlatmaya, dile getirmeye, sessizliğin sesli olmaya ve bir mücadeleye de devam edeceğiz arkadaşlar. Sizler hepinizi de canlı yayınımızda bekliyoruz.